Gülme amına koyayım, gülme. Ayran verir misin ayran?
Ayran al. Sana istiyorsan bunun yerine acı biber vereyim.
Ha, ver ver hadi acı ver ver ver.
Sen birazcık alkollüsün sanırım.
Ver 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 ver.
Daha fazla yakar bu arada.
Sıkıntı yok.
Eminiz. Herhangi bir kronik rahatsızlığın var mı?
Yok yok oğlum.
Yok.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Ama bu çok acı. Yiyebilirsin, afiyet olsun.
Sadece bir su içmek. Yani su içmek istiyorum.
Su mu ayran mı istersen?
Su. Sende bir şey var mı?
Dayı yanıyorsun dayı, haberin yok.
Yanıyorum amına koyayım.
Abi. Yüzlük viskiden sonra
Aynen. Şu an yanıyorum. Hakikaten yanıyor. Nasıl geçecek lan bu?
Allah dayı bilmiyorum.
Aynen.
Ay. Konuşturmuyor.
Yiyen varsa gelsin oğlum. Ananı sikeyim, yanıyorum oğlum. Harbi yanıyorum lan. Gülme amına koyayım. Gülme amına koyayım, gülme. Ayran, ayran. Aynen. Yok beni siken diye bağıracağım şimdi. Ananı sikeyim. Oğlum çok acı lan. Ebemi sikti amına koyayım bak. Oğlum çok kötü lan.
İyi misin abi?
Ya iyiyim de. Hani arkadaşlar böyle bakıyorsunuz da. Varsa bak, varsa gelin.